Bu zorbalar her yerde oluyor muymuş ya? Ben bizim liseye özel sanıyordum.
Evet, inanmıyorsunuz ama lise zamanında beni görseniz tanıyamazdınız.
Oha lan, geri sarma bıçağı buldum.
O kadar asosyal, o kadar zorbalanan birisiydim ki. O ilk 3 sene rezaletti. Ama son sene 2018 yılına denk geliyor sanırım. Ben de 18 olmuştum. O zaman çok iyiydi. O günlere dönmek isteyebilirim.
Ya abla ne diyorsun? Yayını kapat, kafa açma.
Ya abla, yayını kapat, kafa aç. İzleme kardeşim, zorla mı izletiyoruz Allah Allah.
Ne oldu ya? Bozuldu mu bu ya? Emaneti var. Ben bir annemi arayayım.
Aradığınız numara kullanılmamaktadır.
Ne oluyor ya? Faruk amca! Sesi geliyor Faruk amca! İçeridesin, alo! Merhaba, iyi akşamlar. Suratsıza bak ya. Burada nasıl vuruyorum kapıya? İnsan bir ne oldu diye sorar, hayırdır diye sorar. İnsanlık ölmüş resmen. Faruk amca da açmıyor. Hasan abi ne haber ya? İki lafın belini kıralım diye geldim. Abi bugün çok garip ya. Kimse beni dinlemiyor, duymuyor, takmıyor. Anlayamadım vallahi, millet kafayı yemiş. Hasan abi? Ne oluyor lan?